Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2021 oynuyoruz. Evet, bize deparı gösteriyor. Oyunu gösteriyor. Güzel. Arkadaşlar PES oynuyoruz. Gerçekten yanında karşımda var. Ne?
Merhaba arkadaşlar, bugün PES oynuyoruz ve abim şu an oynuyor arkadaşlar.
Depara basalım. Aa dur, oraya geçemedik. Dur. Dur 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 dur. Heh. Şöyle gel gel gel.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz abimi.
Aa, bu Ronaldo mu? Arkadaşlar bu Ronaldo mu? İnşallah Ronaldo'dur. Sü. Top sürme tamamlandı. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Eğitimi geçtik. Aa, pas. Pası biliyorum. Bildiğim pasa basacağız işte. He tamam, anladım işte, kaçtım. He, bir saniye. İstediğimiz kişiye bakarak bak. Ona bakıyor. Sonra şöyle. Arkadaşlar yana çeviriyoruz bak. Şöyle şuradan şuraya atıyoruz. Nasıl kontrol, anladım. Anladım birader, anladım. Anladım. <clears throat> 5 defa pas yapın. Hadi. Yes. Al sana. Yakala. Bu da son. Hadi. Pas tamamlandı. Evet. Öğrendik her şeyi, kaçtım. Şut. Evet.
En sevdiğim şey.
Su. <laughs> Evet, su yapacağız şimdi. Şut düğmesine basın. Tamam kardeşim. Hadi. Haydi. Gol.
Yes. Su.
Gel daha gel ya. Daha güçlü bir şut için şut düğmesine daha güçlü basın. Bir saniye. Evet, aynen daha.
Su, su.
Uzun tutarsanız şut çok yükseğe gider.
Su, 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 su.
Anladım.
Evet arkadaşlar.
Aa bak, çok uzun tuttuk. Öyle oldu. Şimdi kontrol nasıl ama şimdi kendiniz deneyin. Ne deneyeyim? 3 gol atın. Hı. 1. Hadi. 2. Yes. Şimdi 3'ü atacağız. Gelin.
Abi ben tuvalete gidiyorum.
Tamam tamam. Oo! Şut kaçtı mı? Nasıl o? Yes. 3 temel kontrol öğrendiniz. Son kontrolü öğrendikten sonra bir egzersiz. Tamam, baskı. Ha, baskıyı biliyorum. Baskı düğmesine basın. Biliyorum. Baskıya basınca koşuyor hep. Onun yanına gidip oradan topu alıyor. Kaç kaç. Kontrol ettiğiniz oyuncuyu değiştirmek için değiştir düğmesine basın. Değiştir. Baskı.
Kontrolüm şimdi kendimi istediğim. Ne yapacağız? Kaç kere? 3 defa topu kazandım. Baskı. Ha, gel bakayım sen. Yes. <clears throat> Bir baskı. İkinci baskıyı yapıyoruz. İkinci baskı. Üçüncü baskıyı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle değiştir. Değiştir. Hangisi değiştir? Ha abi. Sen değiştir hangisi? Değiştir görmedim. Hani değiştir?
Abi video çekiyor ya.
Baskı. Çekiyorum biliyorum arkadaşlar. Ha şurada arkadaşlar. Yanlış komut mu? Nasıl? Aa abi. Değiştir. Değiştir. Baskı. Hayır. Hayır. Aldım. İşte bu. <clears throat> Baskıyı da yaptık. Şimdi becerinizi maçta göstermeniz zaman geldi. Barcelona ne lan? Ya abi Barcelona ne ya? Neyse. Abi neyse bakalım maç United kim bilmiyorum. Neyse.
Abi iyi oynadı şunlar.
Barcelona olarak oynayacağız. Şimdi direkt bir pas diyelim. Başla ya da pas demeyelim.
Abi senin onun kale nerede?
Hadi pas. Başladık.
Nerede onun kale?
Onların kale şu taraf. Abi, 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 gel gel gel. Depar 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 depar. Abi gel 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 gel. Ronaldo var adamlarda.
Ri.
Suyu yapar bakın. Abi pas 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 pas. Depar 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 depar. Pas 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 pas. Depar pas. Depar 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 pas. Şut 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 şut. Gol! Gol sevinci. Bakayım ne diyor? Ve işte bu diyor. İşte böyle. Bakın bakın bakın. <clears throat> Oradan oraya pas ve oradan oraya gol, işte bu. <laughs> Pozisyon tekrar işte.
İşte bu.
Aa Ronaldo var. Baskı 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 baskı.
Abi Ronaldo takımını yenemem.
Abi, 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 abi şey yok. Bas depar depar depar. Depar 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 depar.
Hocam, hocam fuar var.
Abi.
Hacı abi de fuar yapıyor.
<laughs> Yapmıyorum ya. Baskı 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 baskı. Hadi yakala yakala. Abi pas. Değiştir pas. Abi değiştir değiştir. Yes. Ya hayır. Heh. Abi değiştir. Hadi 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 abi abi abi. Depar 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 depar. Abi, abi pas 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 pas. Hadi yakala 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 yakala. Hadi hadi. Pedri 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 hadi. First yaz hadi. Şut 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 şut. Abi tuttu tuttu. Ya. Niye çıkıyorsun ya?
Gol atışı. Neyse gidelim. Bu pozisyon tekrar yapmayacağım, az önce gol çünkü. Neyse bakalım.
Abi 1-0 yeniyorsun.
Depar depar depar.
Bar.
Baskı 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 baskı. Baskı abi, baskı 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 baskı. Hadi aldım aldım aldım, top benim, top benim. Depar depar. Şut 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 şut. Gol! Gol sevinci. Na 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 na. Şampiyon. Gol. Cristiano Ronaldo. Baskı. Nasıl? Ne oldu? Bitti mi maç? Devre arası. Ha. <clears throat> Birinci yarı bitti. İkinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne yapacağız? Evet, Ronaldo. Sü. Ronaldo'yu da <laughs> baskı nerede? Abi at değiştir, baskı. Abi tamam. Suyu bırak. Gel. No, top bende mi? Top bende, depar depar. Abi ne taraf? Ha, karşı taraf. Ne taraf lan? Kale ne taraf? Sen pas diyorum. Ha, burası bizim taraf. Pas karşım al. Ben depara basayım. Yanlış yere geldik. Adamların herkes orada. Fede Jong, Fede Jong, hadi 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 hadi. Abi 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 bas. Şuradan şut diyorum. Şut. Ya abi, abi bas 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 bas. Değiştir abi. Ne baskı baskı. <clears throat> Da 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 da. Hadi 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 hadi. Gel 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 gel. Abi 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 baskı değiştir baskı. Ronaldo oradaydı abi, depar. Depar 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 depar. Pas abi, pas abi, şuradan pas. Depar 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 pas pas. Abi, abi baskı baskı baskı. Abi, abi yo, hadi biraz daha hızlı gidelim. Hadi Hasan, sen de biraz destek ver. Hadi.
Karşı taraf, karşı taraf, karşı taraf.
Daha adını bilmediğin takımın tezahüratını yapan kardeşim. Hadi abi, abi. Şut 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 şut. Çok yüksek attı. Çok yüksek. Bitti mi maç? Şimdi bitti mi bakayım? Bitti. 90 dakika bitti. Şu an maçı kazanmış oluyor muyum? Bakıyorum. Oyun kontrolü ve eğitim istediğiniz zaman kulübü ve egzersiz adımları takip edip görebilirsiniz. Tamam.
Abi kutu aç, kutu aç.
Yaptık mı? Ne kutusu? Bakayım. İşte kendi takımımızı oluşturma fırsatı. Şimdi temel takımı seçelim. Galatasaray yok mu Galatasaray? Galatasaray, Galatasaray. Galatasaray. Takım seç. Galatasaray. Süper Lig. Galatasaray Süper Lig değil, değil mi? Türkiye ha. Adana Demirspor hayır. Galatasaray.
Fenerbahçe.
Galatasaray, Galatasaray.
Fenerbahçe'de vardı.
Galatasaray işte. Kulüp sahibi adı.
Hacı. Kulüp sahibi adı Hacı. Abi, Hacı.
Benim adımı yazmayacaksın sen.
Dur dur. Büyük Hacı yazalım. Büyük Hacı. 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 Evet. Evet Hacı okey.
Al şunu Allah.
<laughs> Arkadaşlar Hacı diyoruz. İleri. Lütfen takımınızı yönetecek bir menajer seçin. Hem beyefendi biri olsun. Robin. Bence Arama Buru. Arama Buru. Çok garip. Bir saniye. Bu hangi ülke? Fransalı. Kardeşim Türk yok mu? Türk yok mu? Almanlı. Hadi sen Türkçü. Ronaldo zaten Almanyalı. Almanya'da çok para veriyorlar ya işte. İşte. Yani ne alakaysa işte onu da bilmiyorum da neyse Almanlı seçtim. Artık varsayılan oyuncular. Bu ne lan? Güzel ileri diyelim. Bir maç daha mı yapıyoruz Galatasaray? Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Bir şey oluyor arkadaşlar. Evet. Evet güzel. <clears throat> İşte bir şey vermeyeceğim oyun. Hadi deneyelim. My Kulüp. My Kulüp nerede? Hediyem var. Ne hediyesi? Gönderen hediyeye dokun bir. Hediye hediye hediye. Tümünü al, tümünü al'a basacağız herhalde. Giriş butonusu. Okey. Neler hediyeler? Gelen kutusundan bir yetenek parçası kazandı. Ne yapıyoruz şimdi?
Kutu aç.
Ay, ne kutusu? Sözleşme yetenek parçası adından takip edin. Temsilci. Temsilci. Kim temsilci? Özel. Ne? Yoksa siyah top mu çekiyoruz? Ücretsiz mi? Siyah top inşallah. Bakalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Açıyoruz. My Kulüp. Ah, dur Hasan dur. <clears throat> Bakalım ne çıkıyor. Ne çıkıyordu? Hangi ülke? Ne çıkıyor? Kim bu? Kim bu? Aa, anlamadım.
Siyah top.
Siyah top evet. Bakalım. Galatasaray kim lan bu? Aa, bu kim? Le Herdanes. Ya ama ben Mbappe bekliyordum. Neymar bekliyordum. Ronaldo, Messi bir şey yollasaydın ya. Bu ne? Bu kim? Tanımadım. Tanımadım. Garip bir adam yolladı. Ben bu adamı ne bileyim. He, Allah Allah. Normal. Ne? Ücretsiz mi? Ücretsiz yazıyor. Ücretsiz. <clears throat> Ücretsiz. Ücretsiz, ücretsiz. Ücretsiz. Gözüm döndü. Abi, ücretsiz. Ücretsiz. Aman ya niye basıyorum ben? Ücretsiz anlar. Bakalım bir tane ücretsiz diyorum. Hadi bakalım ne geliyordu. Bakalım ne geliyordu. Neresi burası? Japonya. Japonya. Japonya gibi geldi.
Sarı top.
Altın top. Bakalım ne geldi. Lan adamın adı ne? Onu bilmiyorum ya.
Bu kas B.
Bu mu?
Şu adam altınları falan kimse kötü geldi. Neyse ne bileyim ben bir şeyler bilmiyorum da.
Ücretsiz, ücretsiz.
Ücretsize gitti. Hayır. Özellerden gitti mi? Özellerden ücretsiz ver. Hayır ya. Neyse. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olmayı, video bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.